Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi dört Türkiye'nin yeni haftasının ilk takım oyunu bu akşam oynanacak. Bu oyunu hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan kimler aday olur? Bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'te dün gece kaptanlık oyunu için yarışmacılar yağlama yaptılar. En iyi yağlamayı yapan iki yarışmacı Zübeyde ve Akın olmuştu ki önceden de tahmin ettiğimiz isimlerdendi. Ve günün sonunda kazanan ve mavi takım kaptanı olan yarışmacı ve MasterChef iki bin yirmi dörtte ilk defa ikinci kaptanlığı kazanan isim Zübeyde oldu. Zaten önceden de dün akşam attığım videoda kadınlardan Zübeyde'nin kazanma ihtimalinin fazla olduğunu söylemiştim ve kazanan Zübeyde oldu. Zübeyde mavi takım kaptanlığını aldıktan sonra kırmızı takım kaptanı olmak isteyen bir yarışmacı yani Semih'i karşısına aldı ve kırmızı takım kaptanı olarak seçti. Devamında karşılıklı olarak takımları kurmaya başladılar. Açık konuşmam gerekirse ben tekrardan Zübeyde'nin daha iyi bir takım kurduğunu düşünüyorum. Semih her ne kadar hırslı olsa da ben Semih'in bu hırsının bir noktadan sonra ona zarar vereceğini ve yarışmacılar üstünde çok fazla baskı sağlayacağını düşünüyorum. Bu akşamın fragmanına geldiğimizde ise haftanın ilk dokunulmazlık oyununun konseptinde yapılacak olan yemek künefe ve bütün yarışmacılar yani her dokuz eşleşmede aynı yemeği yapacaklar. En az beş puana varan takım kazanan taraf olacaktır ki eğer değerlendirme dışı bir tabak çıkmazsa. Açık konuşmam gerekirse fragmanda zaten eşleşmeleri gördük. Hızlı şekilde sizlerle de eşleşmeleri paylaşırsak Alper Zübeyde, Semih Kerem, Kaan Onur, Ayşe Nigar, Şirin Hakan, Nevzat Ezgi, Eda Emre, Beyza Akın, Muratcan Erim'le eşleşti. Siz bu eşleşmelerden kimlerin garanti sayı olduğunu düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Teker teker değerlendirdiğimizde ve eşleşmelere baktığımızda açık konuşmam gerekirse ben mavi takımın zaten güçlü olduğunu düşünüyorum ve eşleşmelerde de mavi takımın daha iyi yaptığını ve birazcık daha önde olduğunu düşünüyorum. Mavi takımdan çok yüksek ihtimalle eşleşmelere göre bu akşam kazanır dediğim birkaç yarışmacı var. Bunlardan biri Zübeyde, Onur, Ezgi ve Akın. Rakiplerine baktığımda ben bu dört yarışmacının en az üçünün bu akşam sayı alacağını düşünüyorum ki zaten beş sayıya varan takım kazanan taraf olur.
Emre ve Kerem ikilisinden de biri kazanırsa otomatik olarak mavi takım kazanmış oluyor. Kırmızı takımda her ne kadar kadın yarışmacı mesela Eda gibi isimler olsa da ve tatlı konusunda iyi olsalar da ben mavi takımın kazanacağını düşünüyorum. Eğer tahmin ettiğimiz gibi mavi takım kazanırsa kırmızı takımdan aday olma ihtimali olan yarışmacılar Ayşe, Muratcan ve Nevzat olurlar ve bu üçlüden ikisi tabakları geçmediği sürece aday olacaklardır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam hangi takım kazanır ve kimler aday olur? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. İyi günler.